Herkese merhaba. Bugün benim en sevdiğim kurabiye yapıyoruz. Biraz tariften bahsedeceğim. Bir paket margarin koyduktan sonra bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Sonra 2 adet yumurta kırıp bir güzel karıştırıyorum. Böyle cıvık bir hal alıyor yağdan dolayı. Nişasta ve unla birlikte dengeliyorum ve hamur haline getiriyorum. Tabii önce mikserden güzel bir geçmesi gerekiyor. Normalde 2 paket yani 400 gram nişasta koymamı istiyor. Bu arada kullandığım mısır nişastası ama ben bir paketin yeterli olduğunu düşünüyorum. Unu daha fazla koyuyorum çünkü. Buraları biraz batırdığım için fış fış hemen siliyorum. Sonra bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Artık un eklemeye başlıyorum. Aldığı kadar un koyuyorum çünkü hamur hala cıvık. Yoğurmaya başladığımda elimde de görüyorsunuz full yapışıyor ve hiç sevmiyorum o yapışıklığı. Sonra ben bir güzel o kıvama getirdikten sonra tekrardan hamuru toplamaya başlıyorum. Topluyorum bir güzel. Kıvamını kontrol ediyorum. Ama tam bu kıvam yani olmuş. Beğendim. Ve tezgahıma alıyorum hamurumu. Sonra böyle hamuru parçalara ayırıyorum. Yuvarlama işlemi kolay olsun diye. Benim işimi daha da hızlandırıyor. Yuvarladıklarımı tepsiye diziyorum bir güzel. Yuvarlamadıklarımı tekrar yuvarlayarak tepsiye diziyorum. Burası benim en sevdiğim kısım. Bir kapak yardımıyla kakaomla şekillendiriyorum kurabiyemi. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15-20 dakika pişirdim. Fırında biraz fazla beklettim. Fazla beklettiğim için de bir tık sert oldu. Aslında altının kararmasına hiç gerek yok. Altı beyaz kaldığında daha kıyır kıyır oluyor ve daha lezzetli oluyor. Ama yine de çok güzeldi. Hem yapımı kolay hem de ben çok seviyorum.